Selamlar. Bugün Orta Çağ'ın önemli düşünürlerinden İbn Ezra'nın inanılmaz bir metnine dalıyoruz. Konumuz ne mi? İbrani alfabesinin ardındaki gizli düzen. Evet, yanlış duymadınız, alfabe diyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Şöyle bir düşünün. Bir alfabedeki harflerin sırası sizce tamamen rastgele mi yoksa arkasında gizli bir tasarım olabilir mi? İşte İbn Ezra'ya göre bu sıra hiç de tesadüfi değil. Ve bugün çözeceğimiz gizemin tam da kalbinde bu soru var. Peki bu işin sırrını çözmeye nereden başlayacağız? En temelden tabii ki. Harflerin anatomisinden, yani bu sesleri fiziksel olarak nasıl çıkardığımızdan. Bakın, İbn Ezra diyor ki, söylediğimiz her bir harf ağzımızın içindeki şu 5 noktadan birinden çıkıyor. Boğaz, damak, dil, dişlerin hemen arkası ve dudaklar. Yani olayın temelinde ne var biliyor musunuz? Bizzat insan anatomisi. Her şey bu kadar somut başlıyor aslında. İbn Ezra alfabeyi iki takıma ayırmış gibi düşünebilirsiniz. Bir yanda kök harfler var. Bunlar kelimenin temelini oluşturan sağlam, değişmez oyuncular. Diğer yanda ise çok amaçlı harfler var. Bunlar joker gibi. Hem kökün bir parçası olabiliyorlar, hem de kelimenin başına veya sonuna gelip anlamı tamamen değiştirebiliyorlar. İşte dilin nasıl çalıştığına dair ilk ipucu tam da bu ayrımda gizli. Tamam, buraya kadar iyi. Şimdi işin daha da ilginçleştiği yere geliyoruz. Gizemin bir sonraki katmanına geçiyoruz. Ve bu katmanın anahtarı 4 tane çok özel harf.
İşte o dört harf. Alef, H, Vav ve Yod. Bu harfler İbn Ezra'nın sisteminin tam merkezinde. Neden mi? Çünkü bunlar sıradan harfler değil. Bunlar tanrısal ismi oluşturan temel yapı taşları. Evet, işler ciddileşiyor.
İlk özel harfimiz Alef. Gramer olarak ne anlama geliyor? Ben. Yani birinci tekil şahıs. Ama durun, bu sadece bir gramer kuralı değil. İbni Ezra'nın sisteminde bu çok daha derin bir anlama sahip. Bu, bireyin varoluşunun ve tanrısal olanla kurduğu ilk bağın bir sembolü gibi. Sırada H var. Görevi çok net. Bir kelimenin sonuna geldiğinde o kelimeyi dişil yapıyor. Ama bu sadece bir ek değil, unutmayın. Bu, alfabenin içine kodlanmış o büyük kozmik dengenin eril dişil dengesinin ilk somut işareti. Peki dişilin karşısında ne var? Eril. İşte onu da vav harfi temsil ediyor. Kelimenin sonuna geldiğinde erilliği belirtiyor. Bakın, sistemdeki dengeyi görüyor musunuz? Her şey bir denge ve karşıtlık üzerine kurulu. H ve vav, yani dişil ve eril. Bu kusursuz uyum gerçekten de büyüleyici değil mi? Son özel harfimiz yod ise tam bir bukalemun gibi. İkili bir rolü var. Kelimenin başına gelince başka bir şey ifade ediyor, o yapacak gibi. Sonuna gelince bambaşka bir şey, benim gibi. İşte bu esneklik, bu harfleri bu kadar özel yapan şeylerden biri.
Şimdiye kadar harflerin seslerinden, anlamlarından bahsettik ama şimdi bambaşka bir boyuta geçiyoruz. Hazır olun çünkü harfler aynı zamanda sayılara dönüşüyor. Evet, işte bütün sistemin kilit noktası bu. Bu sistemde harfler sadece okumak için değil, her birinin sayısal bir değeri var. Ve bu fikir bizi dilden alıp matematiğin gizemli dünyasına sokuyor. Kodun yepyeni bir katmanını aralıyoruz. Hadi bunu tanrısal isim yani YVH üzerinden görelim. İlk harfimiz neydi? Yod. Değeri 10. Sonra H geliyor. Değeri 5. Ardından Vav. Değeri 6. Ve son olarak yine H, yani bir 5 daha. Gördünüz mü? Kelime sayılara dönüştü. Ve işte şimdi işin en ilginç kısmına geldik. Bilgelere göre tanrısal ismin tüm gizli katmanları tüm gücüyle ifade edildiğinde bu harflerin sayısal değerlerinin toplamı çok özel, çok mistik bir sayıya ulaşıyor. O sayı da 72. Peki, bu sayılar sadece sayılardan mı ibaret? Hayır. Şimdi vitesi iyice artırıyoruz ve sayılardan çıkıp bütün bir kozmosa, evrenin kendisine bakıyoruz. İbn Ezra bu sayıları evrenin yapısıyla nasıl birleştirmiş? Hadi görelim. Bakın İbn Ezra ne diyor? Sayısal değeri 10 olan yod, içindeki her şeyi kuşatan çevreyi temsil eder. Sadece bir cümle ama bir harf, bir sayı ve koskoca bir evrensel kavram arasındaki o inanılmaz bağlantıyı tek başına özetliyor. Şu tabloya bir bakalım. Bir yanda yod harfi var, yani yapı taşı. Ortada onun sayısal değeri 10. Peki diğer yanda ne var? O dönemki inanca göre evreni oluşturan 10 göksel küre. Gördünüz mü? Harf, sayı ve kozmos hepsi 10 sayısında birleşiyor. Her şey birbirine bağlı. Bitmedi. Daha da derine iniyoruz. Bu 10 sayısı aynı zamanda geometrik bir anahtar haline geliyor. Düşünün, çapı 10 birim olan bir dairenin içine bir eşkenar üçgen çizdiğinizde evrenin başka sırlarının kapısını aralıyorsunuz. Çünkü İbn Ezra için matematik soyut bir şey değildi. O, adeta evrenin tasarım planıydı. Peki tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Dil, sayılar, evren, başta ayrı ayrı gibi duran bu alanlar İbn Ezra'nın zihninde nasıl birleşiyor? Hadi bu büyük resme bakalım. İşte İbn Ezra'nın bize söylediği temel şey bu. Alfabe sadece kelimeleri yazdığımız bir araç değil. O, gerçekliğin kendisinin bir haritası, bir şifre, bir kod. Şu senteze bakın. Dil bilimle başlıyoruz harflerin nasıl çıktığıyla. Oradan gramere geçiyoruz harflerin görevlerine. Sonra matematiğe atlıyoruz harflerin sayısal değerlerine. Yetmiyor, geometriye giriyoruz sayılarla şekiller arasındaki ilişkiye ve en sonunda her şeyi kozmolojiyle yani evrenin yapısıyla bağlıyoruz. Dil, matematik, geometri, kozmoloji hepsi tek bir sistemin içinde. Gerçekten de zamanının çok ötesinde bir vizyon. Ve tüm bunlar aklımıza şu sorunu getiriyor.
Peki ya bizim her gün kullandığımız sistemler? Onların içinde ne gibi gizli kodlar, ne gibi saklı tasarımlar olabilir? Belki de en sıradan gördüğümüz şeylerin ardında İbn Ezra'nın alfabede bulduğu gibi keşfedilmeyi bekleyen bütün bir evren vardır.